Bu dersimizde ilk zamanımız olan geniş zamanı göreceğiz. Geniş zaman dedik, e, hemen aklınıza İngilizce gelmesin. Çünkü İngilizce'de geniş zamanda fiil üçüncü tekil kişi dışında e, aynı kalır. Hiç kimse için değişmiyor. Örnek I go, you go, they go. Sadece özne değişiyor. İtalyanca'da öyle değil. Fiil tüm kişiler için farklı çekiliyor. Bir önceki derste İtalyanca'da eylem kelimelerini görüp ve İtalyanca'da fiillerin are, ere ve ire ile bitmek üzere üç gruba ayrıldığını görmüştük. Aslında bu are, ere ve ire fiillerin mastarı. Yani Türkçedeki mak, mek olayı. İtalyanca'da bu zamanı kurmak için fiilin mastarını atıp kalan köke gerekli takıları getiriyoruz. Aslında Türkçe'de de öyle. Durum değişmiyor. Türkçe'de de mak veya mek mastarları atılıp geri kalan fiil köküne gerekli takılar getiriliyor. Geniş zamanda her üç grup içinde gerekli takıları şu anda görüyorsunuz. Yani örnek fiil are ile sonlanıyorsa are mastarını atıp fiil, fiili kim için kullanmak istiyorsak o takıyı getiriyoruz. Örneklere geçelim. İlk örneğimiz sonu are ile biten bir fiil. Parlare, yani konuşmak. Burada şu anda gördüğünüz gibi parlare'nin, parlare'nin e, are mastarı atılıp fiil kökü bulunmuş. Yani par. Sonra da tüm kişiler için e, gerekli takılar getirilmiş. Burada takıları kırmızıyla belirttim. Daha iyi anlaşılsın diye. Io parlo, ben konuşuyorum. Tu parli, sen konuşuyorsun. Lui parla, o konuşuyor. Lei parla, o konuşuyor. Konuşan şayet bayan ise. Noi parliamo, biz konuşuyoruz. Voi parlate, sizler konuşuyorsunuz. Loro parlano, onlar konuşuyorlar. Bu örneğimiz ikinci gruptan vedere fiili, yani görmek. Burada da ere olan sonunu mastarını atıp fiil kökünü bulduk. Sonra da gerekli olan takıları getirip vedere fiilini geniş zamanda bu şekilde kullandık. Bu örneğimiz üçüncü gruptan, yani sonu ire ile biten bir fiil. Dormire eylem kelimesi uyumak anlamına geliyor. Burada da ire mastarını attıktan sonra kalan fiil köküne gerekli takıları getirip dormire eylem kelimesini geniş zamanda kullandık. Io dormo, ben uyuyorum. Tu dormi, sen uyuyorsun. Lui dorme, o uyuyor gibi.
Şimdi sorarsanız bu cümlelerin aynısının olumsuzluğunu nasıl yapacağız diye. E, bu olay İtalyanca'da pek zor değil, çok basit. Özne ile e, fiil arasına olumsuzluk anlamı katan non kelimesini getiriyoruz ve cümleyi olumsuz duruma getiriyoruz. Io dormo, ben uyuyorum derken io non dormo, ben uyumuyorum anlamına geliyor. Lei dorme, o uyuyor derken lei non dorme, o uyumuyor anlamına geliyor.